Merhaba, ben DenizCan. Bugünkü yayın meditasyon ile ilgili. Meditasyonla ilgili birçok tanıtım ile karşılaşıyor olma ihtimaliniz çok yüksek. Meditasyon aplikasyonlarını, videolarını internet üzerinde sıkça görüyor olabilirsiniz. Sosyal medyada yüz yüze meditasyon çalışmalarına dair tanıtımlarla karşılaşıyor olmanız da muhtemel. Peki bu insanlar neden meditasyona bu kadar önem veriyor? Meditasyon yapmanın size bir faydası olur mu? Bu yayında bu sorulara bilimsel araştırmalar ışığında yanıtlar veriyor olacağım. Kısaca bugün sizlere meditasyonun faydalarından yararlanabilmeniz için bilgi sunacağım. Şimdi ve burada yaşamınızı daha iyi ve daha güzele taşıyacak olanı öğrenmeye ve öğrenerek yaşamınızı güzelleştirmeye hazır mısınız? Başlayalım o zaman. Meditasyonun gereğinden fazla övüldüğünü düşünüyor musunuz? Hani içinizden bir ses o kadar büyük problemlere, içinden çıkamadığınız sorunlara bir köşede 10 dakika oturarak çözüm bulabilme fikrine saçmalık diyor olabilir. Fakat bir yandan da stres, anksiyete ve psikolojik kökenli ağrılarınız için sakinleştirici, rahatlatıcı bir çözüm arıyor olabilirsiniz. O zaman meditasyonun size nasıl yardımcı olabileceğine ışık tutmak için meditasyonun beyinde ne yaptığına bakalım. Burada sizleri yine bilimin ışığından ayırmadan ilerlemek istiyorum. Bu nedenle yine yurt dışında çalışmalarında meditasyonu kullanan bir psikoloğun klinik araştırmasına yer vereceğim. Christopher Rhodes, danışanlarıyla çalışmalarını klinik psikolojinin terapi temellerinde yürütürken, aynı zamanda danışanlarına meditasyon yapmayı öneren ve uygulatan bir psikolog. Aynı zamanda meditasyon yapan danışanların durumunu klinik olarak araştırıyor ve bu araştırmasının sonuçlarını kendi alanındaki bir dergide yayınlamış. Ben çalışmanın sonuçlarına dergiden ulaştım. Rhodes, meditasyonun temelinin nefesi kullanmaktan ve sakin bir köşede oturmaktan geçtiğini söylüyor. Bu ifadeyle oldukça basit ve kullanımı da kolay görünüyor. Meditasyon içinde farklı durumlar için farklı nefes tekniklerinin kullanıldığını ekleyelim. Nefes tekniklerini kullanmanız meditasyonda derinleşmeniz ile geniş bir yelpazeye ulaşıyor. Bu nedenle ilk başladığınızda temel nefes alıp verme döngüsü ve sessiz bir ortam yeterli oluyor. Tabii bu kadar basit görünen bir teknikte güzel sonuçlar alabilmek için düzenli uygulama yapmanız gerekiyor. Aslında bu haliyle bile tercih etmek için gayet güzel.
Düzenli uygulama ile kastedilen aslında bildiğimiz bir şey. Meditasyonu spor gibi düzenli yapmanız gerekir. Nasıl ki bir gün spor yapınca kalıcı ve etkili bir sonuç alamıyorsanız, meditasyon için de aynı durum geçerli. Peki meditasyon yaptığınızda beyninizde neler oluyor da hayatınızı iyileştiriyor? Bu soruya yanıt verebilmek için ilk önce beyin nasıl çalışıyor, buna dair kısacık bir bilgi paylaşayım. Beyin, yaptığınız faaliyetlere yanıt veren ve ona uygun gelişen harika bir organ. Bir şeyi ne kadar çok uygularsanız o bölge o kadar çok gelişiyor. Beyinde bulunan bilgi işleme hücreleri bir şeyi tekrar tekrar yaptıkça düşüncelerinizden, hislerinizden ve eylemlerinizden sorumlu olan sinirsel yollar oluşturmak için birbirine bağlanır. Bir aktiviteyi tekrar tekrar yaptığınızda beyninizin onu yapmanızı sağlayan ilgili bölgesini güçlendirmiş oluyorsunuz. Burada anlatmak istediğim bir durumu ezberlemek ve onu tekrar etmek değil, o daha farklı bir şey. Öğrenme ve beynin gelişiminde önemli olan benzer aktiviteyi tekrar ederek bir beceriyi, bir yeteneği farklı koşul ve durumlarda uygulanabilir hale getirmek. O zaman etkili sonuçlar alabiliyoruz. Buna bir örnekle bakalım. Mesela bir taksi şoförü aslında yaptığı işle beyninin uzamsal akıl yürütme dediğimiz bölgesini geliştiriyordur. Onun sürekli farklı rotalarda gezinmesi ile uzamsal akıl yürütme bağlantıları gelişiyor. Nedir bunlar? Rota belirleme, hangi yolda gitmek gerektiği, hangi yolun daha kolay ulaşmayı sağlayacağı gibi hesaplamaları yapmasıyla rota belirleme ve aynı zamanda bulunduğu konumu algılama becerisiyle beyinde bunların canlanması olarak özetlenebilir. Yani işinde usta bir taksici bir noktadan diğer noktaya sizi götürürken beyin içinde bunu görselleştirir ve bunu sürekli yapması ile uzamsal akıl yürütmesi profesyonel bir hale gelir ve her bir müşteri için bunu o anda yapabilir durumdadır. Benzer bir durum yemek yapma ile ilgilidir. Onun içinde de soğanın pişmesi, pişme zamanı, eklenebilecek baharatlar, hangi bileşenin yemeğe ne kadar dahil olacağı gibi hesaplamalar yemek yaptıkça beyinde bununla ilgili bölgeyi çalıştırır ve güçlendirir. Hani bir süre sonra usta yemek yapıcı anneler ve insanların oluşması buna bağlıdır. Benzer bir süreç meditasyon yaptığınızda oluşuyor.
Meditasyon yapmak beyninizdeki gri maddeyi çoğaltıyor. Yani sürekli meditasyonu düzenli bir hale getirdiğinizde beyindeki gri madde artmaya başlıyor. Gri maddenin çoğalması neye yarıyor diye sorabilirsiniz. Gri madde beynimizde öğrenme, hafıza ve bilişe yardımcı oluyor. Bu demek oluyor ki meditasyon yaptığınızda gri maddenin artması ile öğrenmeniz, hatırlamanız ve hafızanız güçleniyor. Bu da bir durum ile ilgili gerçek halin daha fazla akılda kalmasını sağlar. Neden gerçek halin akılda kalması önemli? Sizin hatırladıklarınız ya da algıladıklarınız meditasyon yapmıyorsunuz diye gerçek değil mi gibi bir soru oluşabilir. Buna da yanıt vermeye çalışayım. Bir durum ya da koşul sizde duygusal bir süreç başlatıyorsa, bu bir problem olabilir, bir beklenti ya da bir istek olabilir. Duygular işin içine girdiğinde durumu kendi halinden daha farklı yorumlayıp düşünebiliyoruz. Özellikle stres, endişe ve kaygı yaratan durumlarda bu sizlerin daha çok endişe duymanıza ve kaygılanmanıza neden oluyor. Bu nedenle olay kendi gerçekliğinden daha farklı canlanabiliyor zihninizde. Meditasyonda beyinde gri bölgeyi çoğaltmak sizin olayı kendi büyüklüğünde görmeniz ve yorumlamanız için kolaylık sağlıyor. Başta bahsettiğim klinik psikolog danışanlarıyla yaptığı araştırmasında gri bölgenin çoğalması ile ilgili somut bulgular elde etmiş. Onun danışanları 6 ya da 12 ay boyunca günde 20 dakika civarında meditasyon yapmışlar ve bunun devamında beyin yapısındaki değişiklikler, bahsettiğim gri madde çoğalması gibi durumlar beyin görüntüleme sistemleri kullanılarak görünür hale gelmiş. Bu bulgulardan hareketle meditasyonun faydalı olduğu sonucunu paylaşıyor. Ve meditasyon sadece öğrenme ve gerçeklikle ilişki kurmanız için bir araç değil, çok daha geniş etkileri oluyor. Meditasyon aynı zamanda sempatik sinir sisteminizi sakinleştiriyor. Bu ne demek? Bir tehditle karşılaştığınızda sempatik sinir sisteminiz devreye girerek ya kaçmanızı ya da savaşmanızı söylüyor size. Bunu da bu işi yapacak olan stres hormonlarını serbest bırakarak yapıyor. Tehlike geçtikten sonra ise parasempatik sinir sisteminiz aktive oluyor ve dinlenmiş, rahatlamış olmanızı sağlıyor. Tehdit ya da tehlike her zaman somut bir durumla ilgili olmayabilir. Bazı olayları, insanları ve durumları bireysel hayatlarımızda tehdit olarak görebiliyoruz.
biraz bizim konforumuz dışına çıkarıyorsa ya da bulunduğumuz konumla ilgili bizi endişelendirecek durumlar yaratıyorsa, o insanı ya da olayı düşman gibi algılamamız ve buna uygun duygu ve davranışlar içine girmemiz mümkün. İşte bu dönemde saldırganlığı besleyen öfke ve sinirlilik hali ortaya çıkıyor. Böylece sempatik sinir sistemimiz devreye girmiş oluyor. Bu hal uzun süre devam ettiğinde psikosomatik kökenli dediğimiz içinde bulunulan durumdan kaynaklı ağrılı bedensel şikayetler ortaya çıkabiliyor. Hatta insanlar depresyon, kronik stres ve kaygı bozukluğu içine girebiliyor. İşte meditasyon yaparken bu sinirsel uyarımı devre dışı bırakıyorsunuz ve rahatlamaya, dinlenmiş olmaya olanak sağlayan sinir bağlantılarını devreye sokmuş oluyorsunuz. Böylece meditasyon ağrı, depresyon, stres ve kaygıyı da azaltmaya yardımcı oluyor. Şimdi bu bilgiyi biraz önce bahsettiğim beynin öğrenmesiyle birleştirelim. Tekrar ve düzenli olarak meditasyon yaptığınızda beyninizde bununla ilgili bir beceri alanı gelişmeye başlıyor. Yani aslında düzenli meditasyon yapmak kalıcı olarak daha sakin, daha rahat ve keyifli bir hayatın yolunu açmış oluyor. Bu ise aynı zamanda bir olay karşısında duygusal tepkiler vermenizin de önüne geçiyor. Meditasyon aynı zamanda hayattaki bazı durumların tatsız ve keyifsiz olabileceğinin, bazı anların hoş olmayabileceğinin ama yine de sakin kalmanın size bağlı olabileceğini gösteriyor. Benim fikrim, bir sorun baş göstermeden önce düzenli bir meditasyon alışkanlığı geliştirmenin koruyucu bir etki yaratacağı yönünde. Bu becerileri bir problem karşınıza çıkmadan önce geliştirdiğinizde hem problemin büyüklüğü hakkında daha açık bir bakış açısına sahip olursunuz, hem problemli süreç içinde daha sakin, daha yapıcı adımlar atmayı kolaylaştırırsınız. Şimdilik yayını burada sonlandıralım. Sakin, keyifli ve neşeli günler için meditasyon yapmaya zaman bulmanızı diliyorum. Önümüzdeki yayınlarda sizlerle temel bir nefes ve meditasyon tekniği paylaşmayı planlıyorum. Bir sonraki yayına kadar her zaman hatırlayın. Hayatta kutlanacak çok şey var ve hayat kutlama sanatıdır. Sevgiyle kalın, hoş kalın.